Alo Kemal.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Çok sıkıştırdılar mı bugün sizinkiler? Seni zor durumda bırakmak istemem.
Yok, sıkıştırmadılar. Ama anladılar işte. Yani Kader bütün gün kulağımın dibinde şarkı söyleyip durdu.
Ne şarkısı?
Hiç. Yani şey, ya bizi anladı ya. Dalga geçiyor aklınca.
Bir gün belki sen de bana şarkı söylersin.
Belki. Ee, sen ne yaptın?
Bana şarkı söyleyen olmadı. Ama seni tanıdığımdan beri bir şarkı var içimde. Böyle cümleler kurduğuma inanamıyorum ya. Bahar sen bana ne yaptın? Ben hayatta her şeye değer vermem, anlam yüklemem. Yaşar geçerim. Ama bugün bir şey oldu. Biriyle konuşurken fark ettim. Artık her şey çok daha anlamlı. Seninle.
Kemal. Her şey çok güzel olacak değil mi?
Sana söz. Bundan sonra her şey çok daha güzel olacak.